Merhaba, bugün Türk Edebiyatı'nın en derin köklerine iniyoruz. Atalarımız olan Oğuzların hayatını, değerlerini, kahramanlıklarını anlatan o kurucu metne, Dede Korkut kitabına şöyle bir yakından bakacağız. Gelin şu çarpıcı sözle başlayalım. Türk Edebiyatı tarihinin duayenlerinden Prof. Fuat Köprülü'nün bu cümlesi, Dede Korkut kitabının taşıdığı o muazzam ağırlığı tek başına özetliyor aslında. Yani bu sadece bir kitap değil, çok daha fazlası. Bir kültürün temel taşı. Hatta bakın, Dede Korkut kitabının önemi o kadar büyük ki, Türkiye Cumhuriyeti'nin kültürel mirası yeni nesillere aktarmak için başlattığı o çok prestijli 1000 Temel Eser serisi var ya, işte o serinin 1 numaralı kitabı olarak seçilmiş. Bu bile tek başına ona verilen değeri ve nasıl kurucu bir metin olarak görüldüğünü gösteren çok sembolik bir adım. Peki bu incelememizde neler var? Önce eserin neden bir zirve kabul edildiğine bakacağız, sonra tam olarak ne olduğunu anlayacağız, onu milli destan yapan özellikler neymiş onlara dalacağız, içinden bir hikaye örneği göreceğiz ve son olarak günümüze uzanan mirasını konuşacağız. O zaman ilk olarak bu eseri Türk kültürü için bu kadar vazgeçilmez, bu kadar temel kılan şeyin ne olduğuna bir bakalım. Dede Korkut kitabı en temelde bugünkü Türkiye, Azerbaycan ve Türkmenistan Türklerinin ataları olan Oğuzların hayatını anlatıyor. Bu hikayeler onların sosyal yapısını, inançlarını, geleneklerini, kısacası dünyaya nasıl baktıklarını yansıtan paha biçilmez bir kültürel hazine niteliğinde. Şimdi bu görseller kitabın ön sözünde bahsedilen o atlı bozkır medeniyetinin dünyasına bizi doğrudan götürüyor. Düşünsenize, atın kahramanların hayatının tam merkezinde olduğu, doğayla tamamen iç içe ve sürekli hareket halinde bir yaşam tarzı. İşte Dede Korkut hikayeleri tam da bu görsel dünyanın içinde geçiyor. Peki, elimizdeki bu metin tam olarak ne? Gelin yapısını ve kökenini biraz daha iyi anlayalım. Şöyle ki, Dede Korkut kitabı bizim bildiğimiz anlamda tek bir roman gibi değil, bir giriş yani mukaddime ve 12 ayrı hikayeden oluşan bir derleme aslında. Bu hikayeler yazıya geçirilmeden çok ama çok önce, yüzyıllar boyunca ozanlar tarafından sözlü olarak nesilden nesile aktarılmış. En sonunda 15. yüzyıl sonlarında, yani destan devri bitip de halk hikayesine dönüşmeye başladığı bir dönemde kim olduğunu bilmediğimiz biri tarafından kağıda aktarılmış. Ve işte en kritik nokta bu. Akademik olarak bu eser bir milli destan olarak tanımlanıyor. Peki bu ne demek? Bu, onun tek bir dahinin değil, bütün bir milletin ortak ruhunun, ortak yaratıcılığının bir ürünü olduğu anlamına geliyor. Peki ama bir eseri milli destan yapan nedir?
Şimdi bu kavramın içini biraz açalım. Gelin, Prof. Muharrem Ergin'in analizine dayanarak bir milli destanın temel özelliklerini, adeta DNA'sını şöyle bir görelim. Birincisi, yaratıcısı tek bir kişi değil, milletin ortak dehası. İkincisi, tam merkezinde bir kahramanlık ruhu var. Eserde en sık duyacağınız, en muteber kelimeler hep alp, yiğit ve erendir. Üçüncüsü, doğa. Doğa pasif bir arka plan değil, kesinlikle değil. Adeta yaşayan, coşan ve olaylara katılan canlı bir karakter. Ve son olarak dili. Dede Korkut'un dili, yüzyıllarca halkın ağzında süzülüp damıtılarak oluşmuş, hem çok yalın hem de bir o kadar ihtişamlı bir yapıya sahip. Hatta Ergin'in deyişiyle adeta Türkçenin mukaddes kitabı gibi bir şey. Şimdi bu teorik çerçeveyi kitaptaki ilk hikaye olan Dirse Han Oğlu Boğaç Han destanı üzerinden çok daha somut bir şekilde görelim. Hikaye şöyle başlıyor. Çocuğu olmadığı için toplumda biraz hor görülen Dirse Han'ın duaları kabul oluyor ve bir oğlu oluyor. Ama o dönemde gelenek şu: bir genç bir kahramanlık gösterip baş kesip kan dökmedikçe isim alamaz. Bu yüzden de kahramanımız tam 15 yaşına kadar isimsiz kalıyor. Ve işte o an geliyor. Hanlar Hanı Bayındır Han'ın kimsenin zapt edemediği azgın boğası meydana salınıyor. Herkes sağ sola kaçışırken bizim isimsiz kahramanımız tek başına meydanda dikiliyor. Yumruklarıyla boğayı sersemletiyor ve en sonunda onu alt ederek başını kesiyor. İlk kahramanlığını işte böyle kanıtlamış oluyor. Bu büyük başarının hemen ardından Oğuzların o bilge atası, akıl hocası Dede Korkut ortaya çıkıyor. Zaten her hikayenin sonunda gelip dua eden, kahramanlara isim veren hep odur. Yaptığı kahramanlığa gönderme yaparak gence Boğaç adını veriyor ve adını ben verdim, yaşını Allah versin diyerek onu toplum nezdinde artık bir kahraman olarak tescilliyor. Ama durun, bu sadece basit bir güç gösterisi hikayesi değil. İşte bu slide hikayenin o ahlaki derinliğini çok güzel gösteriyor. Boğaç Han'ın babasının yanındaki 40 yiğit onu fena halde kıskanıyor ve babasına iftiralar atarak onu öz oğluna düşman ediyor. Dirse Han da bu yalanlara kanıp av sırasında oğlunu okla vuruyor. Fakat yaralanan Boğaç Han iyileştikten sonra ne yapıyor dersiniz? Gidip babasını esir alan o hain yiğitlerin peşine düşüyor ve onu kurtarıyor. Yani intikam yerine bağışlamayı seçiyor. Annesinin "Baban sana kıydıysa sen babana kıyma" öğüdünü dinleyen Boğaç Han, sadece fiziksel gücüyle değil, aynı zamanda affedici ve onurlu karakteriyle de ideal bir alp, yani kahraman olduğunu kanıtlıyor. Bu da bize eserin sadece savaşları değil, erdemi de ne kadar yücelttiğini gösteriyor.
İyi ama yüzlerce yıl önce Oğuzların bozkır hayatını anlatan bu hikayeler bugün bizim için ne ifade ediyor? Mirası ne? Bu mirası anlamak için belki de en çarpıcı gösterge şu rakamdır. 1. Dede Korkut Kitabı, modern Türkiye'nin en kapsamlı kültür projelerinden biri olan 1000 Temel Eser serisinin ilk kitabı olarak belirlenmiştir. Bu, onun bir başlangıç noktası, bir mihenk taşı olarak kabul edildiğinin en net, en açık ifadesidir. Bu incelemeyi eseri modern Türkçe'ye kazandıran Profesör Muharrem Ergin'in şu güçlü sözüyle bitirelim. Bu cümle Dede Korkut'un sadece geçmişi anlatan edebi bir eser değil. Aynı zamanda geleceğe yönelik ahlaki ve kültürel bir rehber, yani karakter inşa eden bir temel olarak görüldüğünü muhteşem bir şekilde özetliyor.
Ve bütün bunlar bizi şu can alıcı soruya getiriyor. Herkesin aynı filmleri izlediği, aynı hikayeleri tükettiği, böyle küresel bir çağda, Dede Korkut gibi kökleri belirli bir coğrafyaya, belirli bir millete ait olan milli destanların rolü ne olabilir? Bu hikayeler bize hala ne söyleyebilir? Bu konudaki görüşlerinizi yorumlarda gerçekten çok merak ediyoruz. Bu gibi analizlerin devamı için kanalımıza abone olarak ve bu çalışmamızı beğenerek bize verebileceğiniz en büyük desteği vermiş olursunuz.